Merhabalar dostlar, arkadaşlar, şirketin karın ağrısı belli oldu. 2 gündür tavan gitmesinin sebebi de belli oldu gibi gözüküyor. Son dakika gelen haber neymiş arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Saat kaçta geldi? 21.03'te mi? Hemen bakmaya çalışıyorum arkadaşlar, saati göremedim. Tam 21.03'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Bin Yatırımlar Holding AŞ'den sermaye arttırımına ilişkin bildirim gözüküyor. Peki haber ne diyor arkadaşlar? Baktığımız zaman bunlar 5 Mayıs'ta oturmuşlar, yemişler, içmişler. 62,5 milyonluk kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 47 milyonluk sermayeyi 1 milyar 290 milyon 150 bin lira arkadaşlar. Bakın 26,5 kat arttırıyorlar sermayeyi. Yani bu ne demek arkadaşlar? %2645 arkadaşlar. Bir lotunuz varsa 26.45 lotunuz daha gelecek, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu da tabii cebinizden para çıkmayacak. Şimdi küçük yatırımcı bedelsiz sermaye arttırımı sevdiği için zaten tavan gitme sebebi de herhalde anladığım kadarıyla içeriden bilgi sızmış mı diyeceğiz artık, bilmiyorum ama birileri bunun haberini almış. Peki grafiğimize baktığımız zaman bu gözüküyor mu? Bariz bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. 2 gündür tavan gitmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Olaya şöyle bakalım. Eğer ki 310 liranın üzerine atarsa bakın arkadaşlar, büyük ihtimalle onay gelene kadar 372'yi hızlı bir şekilde görebilir. Çünkü burada sadece tek başına karar alması yetmiyor. SPK'nın da bu kararı onaylaması gerekiyor. Bazen bir hafta, bazen 5 ay arkadaşlar. Bu değişiyor duruma göre. Ama şu anda anladığımız kadarıyla 2 gündür tavan gitmesinin sebeplerinden bir tanesi bana göre bu gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim inşallah yatırımcısına şimdiden. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.